Üstelik baban da bunu biliyor. Ve yıllarca sana söylemiyor. Çok içim acıdı ya.
Abi sen bayağı sarmışsın bu kıza.
Sarmak değil Arzu ya. Da tuhaf ama. Gerçekten kızın acısını içimde hissettim.
Abi.
Efendim bıdık.
Peki Ece? Yani yeni tanıştığın birine karşı bu kadar ilgilisin de Ece'nin hissettikleri ne olacak?
O apayrı bir konu.
Yani karışmayayım diyorum ama beni gerçekten çok şaşırttın.
Niyeymiş o?
Ece'nin buraya senin için geldiğinin farkındasın değil mi? İşmiş hepsi bahane.
Biraz geç kalmadı mı sence de?
Ya zaman içinde bazı şeyler değişmiş olabilir. Suçlayamazsın ki.
Suçlamıyorum. Ama aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum.
Abi, bugün Ece'ye çok kötü davrandın. Sen gittikten sonra ağladı kız.
Ben İtalya'dayken Isparta'ya dönüyorum yurduma, benimle gel dediğimde ne yaptı biliyor musun? Ağlamadı, güldü. O yüzden bana şimdi Ece'nin sahte gözyaşlarından bahsetme lütfen.
Peki bu kadar sert tepki vermenin başka bir sebebi olabilir mi?
Neymiş mesela?
Onu hala seviyor olabilir misin?
Ben o defteri kapatalı yıllar oldu Arzucuğum. Daha önce de söylediğim gibi. Neyse, ben çıkıyorum. Işıkları sen kapatırsın, tamam mı?
Konuştuğumuz o eski ev ve arazi meselesi ne oldu?
O iş bende.
<laughs> İşte buna bilek derler. Oyunu kazanmak istiyorsan zarları doğru atacaksın. Artık bundan sonra rahat bir uyku çekerim. Hadi iyi geceler.
İyi geceler babacığım, iyi istirahatler.
İyi geceler baba.
Bil bakalım bugün kimi gördüm?
Yine ne altlar karıştırıyorsun Canan?
Fatma'ya gittim. Misafirim varmış, beni tanıştırmayacak mısın demeye.
Anlaşılan rahat durmayacaksın sen.
Aşk olsun, ben hiçbir şey yapmadım ki. Gülümser'in kızı var ya Gonca. Bir de baktım orada değil miymiş? Üstüne gitmiş oldum yani. Ama tıpkı annesi. Çok şaşırdım tabii ama belli etmedim orada.
İyi halt ettin.
Dur dur, daha bitmedi. Otur. Otur otur. O kız, Gülümser'in kızı. Aa ne göreyim. Böyle aslan gibi, yakışıklı, gencecik bir delikanlıyla el ele kol kola.
Canan sana bir şey soracağım. Hı. Zevk mi alıyorsun sen bunu yapmaktan?
Neden?
Böyle uzata uzata anlatmaktan. Kimle gördün Gonca'yı? Hem bundan bana ne ya?
Aa, hiç de öyle bana ne diyebileceğim bir durum değil canım.
Canan, delirtme beni. Kimle gördün kızı?
Ah keşke iki gözüm kör olsaydı da görmeseydim. Toprakla gördüm, toprakla, bizim oğlumuzla.
Sen ne diyorsun be? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Vallahi de billahi de gördüm. Kız böyle çömmüş bir ağacın dibine, zaten saz benizli bir şey. Toprak tutmuş iki elinden böyle bunu ayağa kaldırıyor. Böyle bir el ele tutuşmalar, göz göze gelmeler, bir etkileşimler falan. Yemin ederim gördüm ya.
Ya ne ara oldu böyle bir şey? Ya bu kız ortaya çıkalı ne kadar oldu ki? Nasıl toprakla el ele tutuşur bu?
Vallahi orasını bilemem. Ece var ya o Ece. Bizim tek şansımız. Yoksa demedi deme, toprak o Gülümser'in kızına kalacak. Ee, Halil Efendi alamadı Gülümser'i. Değil mi? Belli mi olur? Belki Halil Efendi'nin oğlu alır Gülümser'in kızını.
Sen iyice sıvanadan çıktın. Şirazen kaydı senin.
Yalan mı be? Yanıp tutuşmadın mı sen o Gülümser için? Hı? Sonra ne oldu? O adam çıktı geldi, aldı Gülümser'i götürdü. Senin elinden aldı Halil Efendi, senin elinden. Sonra da gittiler bir tane kız çocuk peydahladılar. Hah, işte o kız şimdi çıktı geldi bizim kapımıza.
Bana bak. Toprak görüşmeyecek o kızla.
<laughs> Oldu canım, sen söylersin artık o. Ya toprağı bilmiyor musun Halil? Görüşmeyeceksin deyince inadına gider görüşür. Yetmez, bir de sebebini sorgular.
Canan, o kız buralardan gitmeli.
Evet canım. O kız buradan gitmeli. Biz de ne yapıp edip Ece ile Toprağı evlendirmeliyiz. Yoksa alimallah milletin diline düşeriz yemin ederim.
Bakıyorum sen çalışmalara başlamışsın bile.
Çoktan. Babamla burada konuşmalarınızı duyduğumdan beri.
Bak sen.
Bana söylemedin de ne oldu? Hı? Geç bile kaldık. Karınım ben senin. Dünya ahiret yanındayım. Sen gece gündüz Gülümser'in eski fotoğraflarına baksan bile benimsin. Onun değil. Gülümser göçüp gideli seneler oldu. Şimdi aynı saçmalığa oğlumun da bulaşmasına izin verecek değilim.
Güzel. Sevdim ben senin bu tavrını. Peki, anlaştık o zaman. O kızı buradan gönderiyoruz.
Anlaştık. Gülümser'in kızını buradan gönderiyoruz.